Sağlık çalışanları koronavirüs salgınında büyük bir fedakarlık gösteriyor. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, sağlık çalışanlarına moral ziyareti gerçekleştirdi. Başkan Kavuş, hastane personellerine tatlı ikramında bulundu. Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, 5 aydır devam eden pandemi süreci boyunca büyük fedakarlıklarla mücadele veren sağlık çalışanlarına moral ziyareti gerçekleştirdi. Konya Numune Hastanesi'nde sağlık çalışanlarıyla bir araya gelen Kavuş, sağlık çalışanlarına teşekkür etti. Başkan Kavuş hastane personellerine tatlı ikramında bulundu. Konya Numune Hastanesi Başhekim Yardımcısı Mehmet Oğuz, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Kapıdan bir hasta daha beklerken belediye başkanımızı görmek, hekim arkadaşlarımızı, sağlık çalışanları, hemşirelerimizi, hizmetlilerimizi bir ziyaret etmesi bizim için çok kıymetli. Elhamdülillah devletimiz tüm imkanlarını veriyor. İçeride ilacımız yeteri kadar var. Hemşiremiz, doktorumuz, tüm her şeyimizle hazırız Konya olarak. Hakikaten büyük bir salgın ve o salgınla bugüne kadar da başarılı bir şekilde mücadeleyi verdik. Ama bu anlar çok çok kıymetli. Hani tüm imkanlar var ama biraz da moral ve sağ olsun başkanlarımız, mülki amirlerimiz, idari amirlerimizin bizleri ziyaretleri hakikaten bizlere de kıymetli. Ben kendilerine teşekkür ediyorum Numune Hastanesi olarak, tüm sağlık camiası olarak teşekkürler ediyorum.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş da sağlık çalışanlarının pandemi sürecinde büyük bir fedakarlık gösterdiğini dile getirdi.
Şu anda son 5 aydır sağlıkçılarımız savaş cephesinde çalışır gibi çalışıyorlar. Evlerine gitmiyorlar, çocuklarından, anne babalarından uzaktalar ve kendileri de hastalanıyorlar. Bizim için asıl olan önce onların ayakta kalmasını sağlamak. Yani onlar hasta olmasın diye hasta olmayacakları ortama hazırlamak ki onlar ayakta kalabilsinler ki bize bir şey olursa onlar bize bakacak çünkü.